Evet sevgili takipçilerim. Şöyle güzelce içli köftelerimizi poşete koyuyorum. Sarmalarımızla birlikte müşterime gidecek bunlar. Sayarak koyalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on. Onar onar koyalım şöyle. Şöyle paketli sarmam var. Evet. Burada da pişirilmiş sarmamız var arkadaşlar. Buyurun sarmamızın yapımına geçelim. Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Bugün güzelce bir yaprak sarması yapacağız. Zeytinyağlı. Öncelikle ben soğanlarımı güzelce kavurdum. Şöyle pirincimi içerisine döküyorum. Pirincimi iyi baldo pirinç kullandım. Ee, bu müşterime gidecek. Özellikle isteği, zaten kendim de kullanıyorum sürekli bu pirinci. Bir taraftan yan tarafta kuş üzümü ıslattım. Bunu güzelce kavuracağım. Biraz daha zeytinyağı ilave edelim arkadaşlar. Yağımız biraz az geldi. Evet arkadaşlar. Bu yıldan olan taze zeytinyağımızdan biraz daha ilave ediyorum. Şöyle pişirirken üzerine de koyacağım. Burada tuzumuzu da ilave ediyorum. Tuz biraz daha koyacağım. Yaprağım salamura olduğu için biraz dikkatli koyuyorum tuzu. Evet arkadaşlar. Burada biraz su ilave edeceğim. Şöyle yarım bardak kadar. Bu pirinç güzelce suyu çekince diğer malzemelerimizi de ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, karabiberimi attım. Şöyle biraz da pul biber atacağım. Biraz da nane atıyorum. Kuru nane.
Biraz daha atalım. Bunu güzelce karıştıracağım. Altını da kapatıyorum arkadaşlar. Pirincimin güzelce pişmesini bekleyeceğim. Daha sonra da içerisine dolmalık fıstık, ceviz ve kuş üzümümü de ilave ettikten sonra zeytinyağlı yaprak sarmamı yapacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle harcım hazır, iç harcım. Ee, bu iç harcıma şöyle suda ıslattığım kuş üzümlerimi koyacağım. Şöyle bir kase ceviz ilave ediyorum. Parçaladığım cevizleri. Ee, burada da dolmalık fıstığım var arkadaşlar. Ee, gerçekten çocuklarınıza miras bırakacaksanız dolmalık fıstık ağacı bırakın. Çok pahalı, bu kadarını elli lira verdim. Ee, onu dökmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü sarmada e, hepsine denk gelsin diye hemen içlerini açacağım. Bunu güzelce karıştıracağım. Daha sonra sarma işlemine geçeceğim. Evet arkadaşlar, sarmaya başladım. Mutlaka deneyin. Gerçekten içim çok lezzetli, çok güzel oldu. Tabii içerisini bolcuna tutuyoruz. Malzemelerin hepsini koymaya çalışıyorum arkadaşlar. Şunu olmadı. Ki lezzeti ısırdıklarında hepsine geçsin. Gerçekten ceviz de çok yakışıyor. Bir kilosunu çiğden istemişlerdi. Bir kilosunu çiğden hazırlıyoruz. Hı, pardon. Şöyle fıstıklardan koyuyorum arkadaşlar. Fıstığı içerisine karıştırmadım. Her biri alsın diye, çünkü bazen kaşığa gelmez. Dolmalık fıstığını da koydum. Şöyle çok güzel oldu. Normalde etli sarmamız incecik olur ama zeytinyağlı olduğu için bir tık e, kendileri de kalın istediler.
Arkadaşlar Afyonkarahisar'da birçok yerde öyleymiş zaten. Akşam haberlerde İstanbul'a falan geçmiş olsun. Her yerler devrilmiş. O kadar büyük bir fırtına var ki burada da arkadaşlar, inanın. Rüzgar çok kötü. Allah'ım korusun ya Rabbim her yerleri, herkesleri. Yaprak da kendi yaprağım arkadaşlar. Videolarımda yapmıştım bahçede salamura. Damarsız, ince yaprak. Rüzgarın sesi belki geliyordur. Ben sarmaya devam edeyim arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerim. Bayağı sardım sarmamı. Bu şekilde az bir şeyim kaldı. Bol içli fındıklı, fıstıklı pardon, kuş üzümlü, cevizli, bol zeytinyağlı yaprak sarmamız. Evet arkadaşlar, şöyle sarmamı sardım, tencereme yerleştirdim. Şimdi bunu güzelce yağını, suyunu, tuzunu koyup ocağa alıp pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle zeytinyağımı da suyumu da koydum tencereme. Şu üzerini de şöyle yapraklarla kapatıyorum. Üzerine de güzelce bir kapak kapayacağım. Dağılmaması için.